Siz hocam başlayabiliriz. İlk olarak sizin değerlendirme yapın, ardından basın mensuplarından soruları alacağız.
Tabii ilk önce hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Geçen sefer sahada buluşmuştuk ancak yeni bir düzende biliyorsunuz ki şöyle bir uygulamamız vardı. Bundan sonra her haftanın ilk salı günü birlikte teknik heyet ve bir tane oyuncuyla bu sohbeti gerçekleştirecektik ve oyun yaklaşırken de gelecek oyunla alakalı bir sohbetimiz olacaktı. Cumartesi günü oyuncularımla, Bursaspor'un futbolcularıyla küçük sohbetlerimiz oldu ve kendilerinden şöyle bir ricam oldu. Dedi ki bir gün bize yardım ederseniz biz de size yardım edelim. Kısmet olursa haftanın ilk antrenmanında ya da ikinci antrenmanında sizi teknik direktörünüze teslim edeceğiz dedik. Şimdi de Allah kısmet ederse bundan sonraki buluşmada size bir söz vermiş olayım. Bundan sonraki ilk buluşmada da burada bir teknik direktör, bir de futbolcu arkadaşımız olacak. Onun dışında çok fazla merak edilen konu var. Siz sorun, ben cevaplayayım arkadaşlar. Buyurun.
Peki hocam.
Cemal abi buyur.
Buyur Cemal.
Hocam şeyi söyleyeceğim. Şimdi teknik direktör dediniz.
Evet Cemal.
Bir sürü isimler dolaştı. Yani iki maç boş geçtik. Üçüncü maçta mı boş geçeceğiz? Onu merak ettim. Teknik direktörsüz üçüncü maçında mı?
Asla Cemal abi. Bursaspor takımı kesinlikle Menemenspor oyununa yeni teknik direktörü, yeni kadrosuyla çıkacaktır. Sabah yönetim kuruluyla Emin Bey, Sayın Başkan hariç yönetim kuruluyla yaptığımız toplantıda kesin ve net tavrımdır bu. Menemenspor maçına yeni bir teknik direktörle Bursaspor sahada olacaktır.
Buyurun efendim.
Hocam Mehmet Ali Ekmekçi, A Gazete. Şunu merak ediyorum. Bir önceki karşılaşmada Bandırma mücadelesinde Ali Hoca ile beraber bir görev değişimi mi yaşandı? Biz sizi sportif direktör olarak biraz daha konumlandırmıştık ama sanki sahanın içinde sizi daha aktif gördük. Bununla ilgili değerlendirmenizi rica edeceğim.
Bursaspor'la anlaşmam ve çalışma alanım kesinlikle sportif direktör olaraktır. Kendi mesleki kariyerimin planlamasında da teknik direktör yoktur sevgili arkadaşlar. Teknik direktörlük yoktur. Sadece oyuncu arkadaşların dışarıya reaksiyon vermemesi adına Türkiye'de bu işi yapan, daha önce yapan Aykut Kocaman, Emre Belözoğlu, Hakan Kutlu, Bülent Uygun gibi isimlerin de bu tip boşluklarda futbol takımlarına verdiği destek ortadadır. Benim ne teknik direktörlük beklentim ne de böyle bir planlamam var kariyerimde. Sadece bir oyun, hatta şunu size çok açık net söyleyebilirim. Bir yatak odası sırrı gibi bir şeydir ama şunu net belirteyim size. Oyuncularımla birebir yaptığım sohbette de, hatta soyunma odasında da, arkadaşlar bugün sadece sizden bize yardım istiyoruz. Oyun anlayışımızı rakibi oynatmayan bir şekilde bölge olarak biraz önde değiştirmek istiyoruz. Bir gün biz size yardımcı olun, siz bize yardımcı olun. Bir gün de biz size yardımcı olun şeklinde oyuncularımızla da bir sohbetimiz var. Çünkü oyuncuların özellikle bir önceki oyundan aldıkları farklı mağlubiyetten dolayı bir reaksiyon kaybı var. Yani oyuncunun da kenara reaksiyon vermesi lazım açıkçası. Hatta maç içinde de şimdi bilmiyorum neden, her şeyden önce benim abim. Bakın ben bu konularda çok farklı düşünen bir insanım. Neden Ali abiyle karşı karşıya getirmek istediğimi onu da bilmiyorum. Maç içinde de bunun tek sebebi buydu. Reaksiyon vermiyorlar. Yani biz Ali abiyle konuşuyoruz ama çocuklar reaksiyon vermiyor. Sadece bir oyunluktu. Eğer duyulmak istenen buysa ben Bursaspor Kulübü'nün en başta bu sene sağlıklı hale gelebilmesi adına ve daha sonra elimden ne geliyorsa geleceğiyle alakalı planlama yapma adına buradayım. Benim ne sahada ne hatta bakın çok net bir kere daha üstünü çize çize belirtmek istiyorum. Benim bir günüm diplomamın 2 yılı. Benim kafamda teknik adamlık olsa zaten sahada olmazdım yani. Böyle bu konunun kapanmasını rica ediyorum. Yani en azından herhalde bir açıklayıcı bir durum olmuştur yani. Çünkü bunu Türkiye'de bu şekilde yapıp devam eden oldu. Ama daha ben oyun başlamadan oyuncularımdan sadece bir günlük yardım istedim. Çünkü bu geçişi geçirmemiz lazım. Her puan da çok önemli. Onlar da sağ olsunlar bize yardımcı oldular. Hepsinden Allah razı olsun oyuncular.
Teşekkürler hocam.
Buyurun efendim.
Bursa Hakimiyet, Tolga Öztaş. Hocam, Yücel Hoca maça geldi, izledi. Ancak henüz bir gelişme yok. Yücel Hoca'da neler yaşandı?
Şöyle.
Şimdi arkadaşlar, Cuma günü sabahtan başlayan bir mesaim var. Açıkçası Cumartesi saat 2, 2.30 gibi tekrar Bursa'da oldum. Oyun oynandı, tekrar İstanbul'a gittim. Bunu anlatıyorum ki taraftarlar merak ediyor. Yani bir şeyler üretmeye ve sessizliğin altında bir şeyler aranmasın diye net benim ağzımdan çıkan neyse odur. Buraya da o şartla geldim. Bakın arkadaşlar, ben Bursaspor Kulübü ile anlaşma da değil. Yani Bursaspor Kulübü ile birlikte bu yolda bir adım atmayı düşündüğümüz zaman yani tecrübelerimizden, bilgilerimizden faydalanılacaksa burada olalım şeklinde bir durumumuz vardı. Şimdi teknik adam konusunda evet Yücel Hoca her şeyden önce çok değerli bir teknik adam. Bu ligde 4 tane takım çıkarmış ve şu bir gerçektirdi, prensip anlaşmasına varılmış bir teknik adamdır şu anda. Hatta çok teşekkür ediyorum bir de kendisine. Beni kırmayarak maça geldi. Yani özellikle rica ettim. Yoksa yardımcıları tarafından bu oyunu takip ettirecek. Çünkü bu tarz teknik adamlar arkadaşlar, marketingi çok yüksek teknik adamlar. Yani bunlarla cuma anlaşıp pazar günü kulübeye sokma şansımız yok. Yani Bursaspor'da bu tarzda görev almak isteyen çok teknik adam var Türkiye'de. Ama Bursaspor'un aradığı teknik adam modeli o modellerden değil. Yani Bursaspor'un şu anda bir çıkış yakalayacağı ve bu ligde bu mücadeleyi vermiş bir teknik adama ihtiyacı var her şeyden önce. Şimdi evet bizlerin bir talebi oluyor bu tarz teknik adamlarla çalışmak için. Başta da Yücel Yıldız olmak üzere. Fakat unutmayalım ki onların da bizden talepleri oluyor. Yani evet biz istiyoruz fakat bu profesyonel bir dünya. Yani şimdi evet Bursaspor sevdası bizler için, sizler için, taraftar için bambaşka bir şey. Bir de olaya profesyonel yaklaşan futbolun içindeki figürler açısından farklı şey. Bunun transferi konuşuluyor. Bakın kamuoyu tarafından da bilinmesini istiyorum. Yücel Hoca ile önemli bir mesai geçiriyorum yaklaşık 2 gündür. Yani buna dün de dahil olmak üzere. Bunun transferi konuşuluyor. Biliyorsunuz ki yabancı kontenjanımız dolu, 8 yabancımız var. Takımın yeterliliği, yetersizliği tartışılıyor. Çok iyi anlıyorum taraftarımızı. Ama bir de şu var. Arkadaşlar Bursaspor her anlamda Türkiye'nin 5. büyüğü. Borçta da 5. büyüğü. Eğer ben her talebe karşılık verecek pozisyonda burada onay verirsem o zaman bu iş çok farklı bir boyuta gider. Yani Türkiye'de çok önemli örnekler var. Adana Demirspor birçok önemli teknik adamla bu işi yapamadı biliyorsunuz. Benim oynadığım dönemde Manisa Mustafa Denizli birlikteliği gerçekleşti. Yani dolayısıyla evet biz önemli, kamuoyunu tatmin edecek takımın her zaman iddia ettiğim gibi bireysel olarak kalitesi çok yüksek olan bu takıma teknik ve taktik olarak karşılık verecek bir teknik adamla anlaşmak istiyoruz. Ancak Bu teknik adamların da bizden talepleri oluyor. Bu sonuçta bu parayı da ben vermiyorum. Bu kulübün bir yönetimi var ve bir kulüp başkanı var. Benim için burada önemli olan her iki tarafı ortada buluşturabilmek ve anlaştırabilmek. Şunu çok net söyleyebilirim ki bunun sohbetin başına dönersem Bursaspor takımı Menemen Spor maçına yeni teknik direktörüyle çıkacaktır. Bunu net söyleyeyim. Çok önemli teknik. Konuşulan, kamuoyunda konuşulan bütün teknik adamlarla ben hariç olmak, benim konuştuklarım da var. Benden önce de zaten konuşulmuş. Birçoğunun isteği, talebi alınmış. Buna göre de bir hareket ediliyor. Ama lütfen şunu unutmayalım ki biz onlardan bize yardım etmesi, yardımcı değil de yani profesyonel olarak çalışmak istediğimiz gibi onların da bizden profesyonel talepleri oluyor. Bu ekonomik şartlarda da bunlara hemen tamam deyip de kulübün anahtarını verecek de durumumuz yok açıkçası.
Hocam yani bu sorunun devamını getireyim ben Tolga'dan.
Buyurun Serkan Bey.
<clears throat> Şu anda Yücel Hoca ile hangi aşamadasınız? Bir takım pürüzler olduğu söyleniyor. Bugün yarın netleşir mi?
Prensip anlaşmasına kesinlikle varılmış durumdaydı Yücel Hoca ile beraber. Dolayısıyla ortada ufak tefek ödeme konularıyla alakalı yani konular oluyor. Hepsiyle olduğu gibi. Ben bugün yarın ama Yücel Hoca ama bir başka teknik adam mutlaka tekrar söylüyorum Menemen Spor oyununa Bursaspor'un başında çıkacaktır.
B planınız var mı demek istiyorum?
Var tabii ki. C de var. B de var, C de var. Buyurun efendim.
Hocam İbrahim Uslu, Kanal 16.
Buyurun.
Öncelikle hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi camiada bir umutsuzluk hakim. Taraftarlar nezdinde özellikle sosyal medyadan da bakıyoruz. Yani geliyoruz derken gidiyoruz diye espri bile yapıyorlar hatta. Bursaspor taraftarlarına nasıl bir ümit verebilirsiniz?
Şimdi benim bir tane Twitter hesabım var.
Bir de şunu sorayım hocam. Bir de geçen yıl siz de yorumcuydunuz.
Buyurun.
Biz de sizi takip ediyorduk.
Evet. Evet.
Geçen yıl altyapısıyla gerçekten ara ara dünyanın bile gündemine gelen bir Bursaspor. Bu sene sanki altyapıdan faydalanamıyoruz. Bu hoca tercihinde de bunlar konuşuluyor mu?
İki, böleyim soruyu. İlk önce ilkine cevap vereyim. Asla bir umutsuzluk söz konusu bile olamaz. Bunu çok net belirteyim. Fakat şunun bilinmesinde fayda var arkadaşlar. Bakın. Sezon başı mühendisliğinde problem olduğunu çok açık ve net söyleyebilirim. Zaten onun için buradayım. Ama bunu cumadan pazara değiştiremem. Yani sezon başında kadro mühendisliğinde bir problem var. Kıyaslama şu oluyor. Yani geçen sene daha çok böyle altyapıdan oyuncularla daha başarılıyken bu sene önemli bir yatırımla, yatırımın karşılığında puan sıralamasında aşağıda bir takım var. Aslında yanlış bir kıyaslama.
Baktığınız zaman Bursaspor'un mevcut sıkıntılı döneminde bunu kendine fırsata çeviren bu bizim önemli kaynağımız Vakıfköy'ün pırlanta çocukları maalesef elimizden kaçmış durumda şu anda. O zaman bunu pek avantaj gibi konuşmak çok doğru bir şey değil. Çünkü Bursaspor'un transfer tahtası kapalı olmasaydı, geçmiş dönemden siz de biliyorsunuz, belki de birçok oyuncu Türkiye'nin vitrinine çıkamayacaktı. Aslına bakarsanız doğru planlama senede bir ya da iki altyapı oyuncusunu vitrine vermektir. Doğru plan budur. Senede bir tane oyuncudan kazanabileceğiniz ekonomik kazanç son derece önemli. Ve o gelişim yetenekleri Ali Akman gibi, İsmail gibi, Ataberk gibi aklımda kalan bu yeteneklerden şu anda Bursaspor maalesef hiçbir şey elde edememiş durumda. Belki de yetiştirme bedelleri dışında. Şimdi elimden geldiği kadar gün içerisinde çalışıyorum ama şimdi dolayısıyla Vakıfköy'ü, şimdi buraya bağlayayım konuyu. Vakıfköy'ü düşünmemek, yeni gelecek teknik heyetin Vakıfköy'le alakalı ilişkisini sağlıklı hale getirmemek Bursaspor için zaten intihar olur. Yani Vakıfköy çok önemli bir kaynaktır. Bana sorarsanız çok net söylüyorum bunu, Altınordu'nun önünde de bir kaynaktır. Çünkü geçmişi daha uzun yıllara dayanır Bursaspor'un yetiştiriciliğinin. Onun için emin olun Vakıfköy konusunda hem çok ciddi çalışmalarımız var ama bunları hayata getirmemiz için ilk önce üst yapıyı sağlıklı hale getirmemiz lazım. Yani hepsi için projelerimiz var ama ilk etapta ve en başta kesinlikle teknik direktör. Ondan sonrası gelecektir. Buyurun efendim.
Hocam, Bursaspor'da takım kaptanı biliyoruz ki kulübün de açıkladığına göre Emirhan Aydoğan.
Evet efendim.
Ancak takım kadrosunda yer alamıyor. Aynı zamanda Eren Güler de kadroda yer alamayan isimlerden biri ki dün U19 milli takımına davet edildi. Bu isimler neden kadroda bulunamıyor sizce?
Eren için, Eren zaten bizim kadromuzda şu anda. Ayrıca milli takım için ayrıca da tebrik ediyoruz onu. Olacak da. Şimdi Emirhan'la alakalı şöyle bir durum var. Tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Cuma günü göreve başladım ve ondan önce yaşanmış bazı diyaloglar, kopukluklar var yani. Bu çok net belli. Zaten tekrar söylüyorum, ben bunları düzeltmek için buradayım. Emirhan'la alakalı tüm tatmin edici durumu Menemen maçından sonra kulüp tarafından yapılacak açıklamayla kamuoyuna duyururuz. Ama şu anda Emirhan'la alakalı şunu net söyleyebilirim ki Menemen oyununda da kadroda olmayacak. Bunu net söyleyebilirim.
Yapılacak açıklama
Hayır yani Emirhan, şimdi Emirhan şöyle, hem transfer de söz konusu olabilir.
Ne yönde olacak hocam?
Çünkü bunlar profesyonel oyuncular. Bunlar bizim çocuklarımız ama profesyonel oyuncular. Bunların da bir takım ekonomik beklentileri, belki de ekonomik problemleri var. Şimdi daha hepsini analiz ediyoruz, çalışıyoruz. O yüzden Menemen oyunundan sonra gerek kadroyla alakalı, genel kadroyla alakalı, onu da bir parantez içinde belirteyim. 24 kişiyle çalışacak bundan sonra Bursaspor. Genel kadroyla alakalı da bir yapılanmayı bilgilendireceğiz yani.
Hocam ilk yaptığınız basın toplantısında, merhabalar Barış Hanım.
Merhaba.
İlk yaptığınız basın toplantısında Mustafa ile ilgili bir açıklamanız vardı. Daha sonra hemen akabinde Mustafa de bunun doğru olmadığıyla ilgili bir açıklama yaptı. Bu konuyu soracaktım ben size.
Dinlenme konusunun doğru olmadığıyla alakalı bir açıklama yaptı. Ben ya Mustafa ile karşı karşıya gelecek bir futbol adamı değilim ben. Bir kere her şeyden önce tüm samimiyetimle ona karşı hem bir saygım hem de sevgim var. Ben kendisiyle o gün telefonda da konuştum, aradı beni. Açıkça ifade ediyorum. Abi dedi, dinlenme kelimesi olmadı çünkü başka kulüpler de benim çalışmayacağımı zannetti dedi. Ben de dedim ki Mustafa'cığım kusura bakma, bununla alakalı bir düzeltme yaparız. Diğer konularda da herhangi bir konuşma yapmak istemiyorum. Mustafa'ya karşı bir hatam vardır. Mustafa'yı da, onu da çok net söyleyeyim. Mustafa'dan ayrıldıktan sonra öğleden sonra aramamak da benim hatamdır arkadaşlar. Bunu da çok net söyleyeyim. O yoğunlukta unuttum ama Mustafa ile alakalı başka hiçbir şey söylemeyeceğim. Yani hakikaten benim için de Bursa için de önemli bir değer. Ama benim için insani değeri de çok yüksek. Bunu söyleyebilirim sadece. Yani. Ama şunu eklemem lazım. Ben Mustafa Er'le Bursaspor Teknik Direktörlüğü konusunda görüşme yaptım. Yani bunun bilinmesinde fayda var. Buyurun.
Hocam, transfere bakacak olursak devre arası da Ocak ayında transfer başlıyor ama 8 Ocak'ta da ikinci yarı başlıyor. Yücel Hoca ile İstanbul'da bir takım görüşmeler yaptım dediniz.
Evet.
Teknik direktör kim olursa olsun siz sportif direktör olarak hocayla mutlaka bir ortak transfer çalışması yapacaksınızdır. Size göre bu takıma kaç takviye gerekir? Yönetim bu transfer konusunda kaynak anlamında size nasıl bir bütçe verecek ya da vermeli?
O zaman sevgili Serkan, üçlü bir koalisyon gerekiyor. Yalnız hocayla fikir alışverişim değil, yönetimle de fikir alışverişim son derece önemli. Çünkü ortada, tekrar söylüyorum, yabancı konusunda elimizin kolumuzun bağlı olduğu bir durum var. Yani şimdi bakın, memnuniyetsiz, üründen memnuniyetsizlik farklı bir şey, üründen ayrılmak başka bir şey. Yani memnuniyetsiziz, tamam, zaten belli ortada. Yani hangi oyuncudan mesela belli başlı isimlerin üstünde sürekli dönülüyor. Takip ediyorum ben de, dönülüyor. Peki diğerlerinin katkısı ne kadar?
Yani bazı isimler konuşuluyor şu anda. İşte bu ayrılsın, şu gitsin. Genelde bir iki isim üstünde konuşuluyor. İşte Ofosu konuşuluyor. Misal veriyorum. Ne bileyim ilk aklıma gelen. Tamam ama bu takımda bir tane yabancı yok. 8 tane yabancı var. Ve takımın aldığı puan ortada. Yani bunu bir kişinin üzerinden açıkçası bir iki yabancının üzerinden okumak, yorumlamak son derece yanlış. Yerli konusuna da gelince zaten yapılan en önemli hatalardan bir tanesi bu takımın ama altyapı takviyeli ama profesyonel kadroyla beraber 30-31 kişi antrenman yapması. Yani şimdi bu ne yukarı oynarken kaldırılacak bir şey herhangi bir takımda, ne de lig için mücadele ederken kaldırılacak bir şey. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani 11-11 bir taktik çalışması yapsan Bursaspor gibi profesyonel bir takımda sen nasıl 6 tane oyuncuyu kale arkasına gönderirsin? Oyuncuya saygısızlık 1, sağlık problemi 2, soğutacaksın 3, teknik direktörün kafası bozulacak 4, bunların psikolojik dönüşleri var 5, yardımcı antrenörle diyalogları var 6. Yani dolayısıyla kadronun kesinlikle bu yarış içerisinde 24'e ineceği kesin. Yabancı transferi konusunda hiçbir şey söyleyemiyorum. Sabahtan beri kontratları inceliyorum. Ancak mutlaka takviye olacaktır Bursaspor kadrosuna. Bunu söyleyeyim.
Hocam, Menemen maçından sonra bir ara var. Bursaspor kupa maçı oynayacak ama Bursaspor'un hedefi lig mi? Mesela kupada U19 takımına çıkma gibi bir radikal karar olabilir mi? Yeni gelen teknik adamın uzun dönem kamp yapması açısından.
Şöyle açıkçası bu planlamayı çok teşekkür ediyorum. Bu planlama benim için yalnız o dönem için geçerli değil, Cuma günü için bile geçerli. Çünkü ben kulübümüzün bu konudaki profesyonellerine programı Perşembe gününe kadar verdim. Çünkü Cuma günü maçtan önceki son antrenmanın saatine kadar, toplantı saatlerine kadar yeni gelecek teknik direktörün belirlemesi gerektiğini düşünüyorum. O dönem içerisinde bu anlaşmadan sonra teknik direktörle onun talepleri doğrultusunda hareket edebiliriz. Bursaspor buna karşılık verebilir. Yani eğer ki bunun takıma menfaati söz konusu bunun buysa, yani U19 gibi bir radikal karar olmaz da önemli bir rotasyon olabilir. Yani o uç bir durum olabilir. Ama teknik direktörle konuştuktan sonra değerlendirebilir. Yani ben açıkçası daha net imza atılmadan ben Cuma gününü yeni teknik direktöre bıraktım mesela. Bunu söyleyebilirim size. Pardon. Buyurun. Hiç sormadınız herhalde.
Hocam Emre Kurpay, kolay gelsin.
<laughs> Merhaba.
Öncelikle hayırlı olsun tekrardan.
Çok teşekkür ederim.
Malum transfer dönemi yaklaşıyor. Geçtiğimiz günlerde, haftalarda Vakıfköy Fatih'ten oyunculardan Taha Altı kardeşle ilgili transfer iddiaları ortaya çıkmış, atılmıştı daha doğrusu. Taha ile ilgili kulübe gelen bir şey var mı veya onun özelinde başka bir oyuncumuza gelen teklif var mı?
Bildiğim kadarıyla yalnız, bu arada kusura bakmayın gözümden yaş geliyor. Bir şey okumuştum gelirken.
Biraz zor durumdayım yani. Yalnız Taha için değil, bizim önemli genç oyuncularımız için ben Bursaspor'da göreve başladıktan sonra da göreve başlamadan önce de spor kamuoyunda önemli diyaloglar yaşanıyor. Çünkü bunlar yetenekli oyuncular. Bunlar yapabilir. Bunlar Türk futbolunda yalnız Bursaspor'da değil, milli takımlar bazında da uzun süre hizmet edebilecek oyuncular olabilir. Ya düşüncem de çok net şudur. Değerini bulan her oyuncu satılır. Bunu da söyleyeyim yani. Ya ben işte yok şunu tek ama değerini bulan her oyuncu. Yani asla Bursaspor zarar ederek ya da Bursaspor'un bir kazancı olmadan bu olmaz.
Son iki soruyu alalım arkadaşlar hocam.
Artı olarak
Buyurun Barış Hocam.
Hocam, şöyle bir söyleminiz oldu. Cumartesi günü teknik direktör %100 gelecek.
Kesinlikle.
Yücel İldiz de 9 gündür görüşülüyor ama böyle bir kalibredeki bir hocayla hemen
9 gündür değil. Onu düzelteyim. Ben Yücel Hoca'yla biri 1 saat, biri 5 saat olmak üzere bunu ikiye bölerseniz 6 saat bir görüşmem oldu.
8 gündür, evet.
Evet.
Böyle bir kalibredeki hocayla anlaştığım gibi direkt sahaya süremezsiniz dediniz.
Evet.
Aklınızdaki B plan ve C plandaki diğer teknik adamlar %100 geleceğine inandığınız için mi bu söylemi söylüyorsunuz?
Bir teknik direktör Menemen, bir teknik direktör değil. Bizim istediğimiz teknik direktörlerden bir tanesi Menemen maçında sahada olacak. Bu Yücel Hoca da olabilir. Bir başka teknik direktör de olabilir. Ya bu bir kıyas değildir. Bakın bu da son derece önemli. Yani bunu şimdi her şeyden önce Yücel İldiz bir kere her şeyden önce çok kıymetli ve değerli bir büyüğüm. Her şeyden önce. Birçok teknik adam, Tamer Tuna ismi değil mi? Tamer Tuna gündemde. Yani birçok teknik adamla emin olun ki Bursaspor Kulübü görüşüyor. Ancak arkadaşlar şunun altını özellikle çizmek istiyorum. Evet biz görüşüyoruz, biz istiyoruz ama onların da bizden istedikleri var. Yani şimdi X bir teknik adam, ben diyor 8 tane transfer istiyorum. Yapamam. Yapamam.
Hocam ben Yücel İldiz alternatifini olarak sordum. Onun istedikleri yok mu?
Yücel Hoca'nın mı?
Hayır. Yücel İldiz'in alternatifi. Hani diyorsunuz ya Yücel İldiz'le anlaşamazsak bile bizim cumartesi günü çıkacak bir hocamız var.
Hayır. Cumartesi günü çıkacak hocamız var demiyorum. <laughs> Cumartesi günü Menemen maçına Bursaspor'un başında bir teknik direktör olacak diyorum. Yeni kontrat yapmış, kamuoyunun beklediği bir teknik direktör olacak. Sadece biz, ben ve yönetim kurulu teknik direktörlerin taleplerine ne kadar karşılık verebiliriz? Evet onlar bizden istiyor.
Evet.
Ama bizim de yapabileceklerimiz var. Şimdi bir teknik direktörle görüşüyoruz. Diyor ki ben 4 tane yabancıyı değiştiririm. Nasıl değiştiriyorsun? Hedeflerim var. Benim de hedefim var. Bir teknik direktörle konuşuyorsun. Ben şu kadar transfer isterim diyor. Bir teknik direktörle konuşuyorsun. Ben şöyle bir çalışma ortamı isterim diyor. Dolayısıyla bakın Arkadaşlar Bursaspor, ya Türkiye Ligi'nin 5. şampiyonundan bahsediyoruz. Evet, Bursaspor'da çalışacak teknik adamların talebi önemlidir ama Bursaspor'un da açıkçası yapabilecekleri, verebilecekleri o sağlıklı yapının tekrar oluşması için düşüneceği hamleler de bellidir. Yani biz evet işler kötü gidiyor, işler kötü gidiyor diye bir yerlere mantıksızca gidip arabayı toslayacak değiliz yani. Kontrolsüz güç güç değildir. Çok fazla hızlanmaya gerek yok ama Menemen oyununda hocamız olacak.
Son soruyu alalım. Son iki soruyu alalım.
Evet. Hocam şöyle sorayım. Biraz önceki Barış'ın sorusunun devamında.
Evet.
Yeni hoca isimden bağımsız soruyorum. Yarım sezonluk mu? 1,5 yıllık mı? Opsiyonlu mu? Nasıl planlıyorsunuz? Yoksa hocadan hocaya değişecek mi?
Şöyle, işte bu teknik adamın gecikmesinin aslında sebeplerinden bir tanesi de bu sevgili Serkan.
Hocamın devamı var.
Çünkü uzun süreli kontrat isteyen teknik adamlar da oluyor. Yani uzun süreli kontratlar isteyip bunları farklı şekilde hukukçu, daha doğrusu temsilcileriyle farklı şekilde kağıda dökmek isteyenler de oluyor. Ben şunu düşünüyorum. İlk önce Bursaspor için en önemli durum bu yıl. Bu yıl Bursaspor'un bu işi görmesi lazım. Sağlıklı bir halde yani tekrar üste doğru tırmanıp o heyecanı yaşaması, ha bu kadar kayıptan sonra ben bu ligi 3-4 yıldır tekrar söylüyorum, yorumluyorum, gözlemliyorum, içindeyim, birçok dostum var, daha hiçbir şey bitmiş değil. Bu takım bu işi yapabilir. Ama ilk etapta hedefim bu 6 aylık dönemi en sağlıklı hale getirebilmek. Ondan sonrası yok. Futbolda zaten şöyle bir şey var. Hangi teknik adamla 5 sene anlaşsan, 4 maç kaybetsen bırakacak zaten.
Hocam devamında ben bunu soracaktım. Yani arkada geliyoruz mottosu var sezon başında yönetimin belirlediği. Sezon sonunda herkes sizden şunu duymak istiyor. Bursaspor önünde 8 puan olmasına rağmen ve 11 takım olmasına rağmen hala playoff'un adayı mıdır? Önünüzde de 57 puanlık bir 19 maçlık seri var.
Bursaspor, çok net söylüyorum. Taraftarımız rahat olsun. Bursaspor'u sevenler rahat olsun. Bursaspor bu yarışın içinde olacaktır. Bu kadar net söylüyorum. Gerek yapacağımız teknik adam hamlesiyle, gerek de yapacağımız takviyelerle bu yarışın içinde olacaktır. Bu kadar net söylüyorum.
Hocam son sorumuz.
Buyurun efendim.
Melisa Özsürer, Bursa hayırlı olsun öncelikle.
Teşekkür ederim.
Bugün bir haber çıktı. O da Özlüce'de yöneticilerin ayrılacağı ve devre arasından sonra artık görevlerine bir çift timsah parkta devam edeceği şeklinde. Bununla ilgili sizin bir etkiniz oldu mu?
Özlüce'de? Özür dilerim. Soruyu anlamadım.
İdari personel.
Sınıfı.
Artık devre arasından sonra kulüp yöneticilerinin buraya gelmeyip bir çift timsah parkta stadyumda görevlerine devam edeceği yönünde bir haber ortalıkta dönüyor.
Evet.
Bu doğru mu? Doğruysa bunda sizin etkiniz oldu mu?
Birçok birçok Kulübün idari işleri kulüp tesislerinden değil, genelde statlarda ya da farklı ofislerde diyeyim, yani aklıma bir yer gelmedi, yürütülüyor. Benden önce Bursaspor yönetiminin zaten böyle bir planı varmış. Benim Bursaspor'a gelirken Sayın Başkan ve Yönetim Kurulu'ndan hiçbir şey konuşmadan ilk tercihim futbol takımının yanında yönetici, sivil, tesisin girişleri çıkışlarıyla alakalı bir kontrolsüzlük istemiyorum dedim. Bu konuda da kendilerine sonsuz teşekkür ediyorum. Şu anda futbol takımını kısmen izole etmiş durumdayız. Bu uygulamada benden daha önce yönetim kurulu tarafından düşünülmüş, uygulaması planlanmış. Herhalde zamanı da bu zamana gelmiş bir durum yani. Çok son derece önemli, destekliyorum. Benim tek talebim şuydu: ben futbol takımını izole etmek istiyorum demiştim. Sağ olsunlar, çok teşekkür ediyorum. Katkı sağladılar bana.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.